Biliyorum biliyorum, bayağıdır video atmıyorum. Ve yorumlardan gördüğüm gibi bir sürü kişi beni özlemiş. Discord'da duyurmuştum bir aralar aslında. Paket açılım videosu yapacaktım yılbaşında ama hiçbir zaman nedense yapamadım. Herkesten bu yüzden çok özür diliyorum ama muhtemelen yazın geri dönüş yaparım, merak etmeyin.
Yeah, come over here. Right here.
Bu yüzden bayağıdır video atmadığım için en son attığım videonun geri kalan bütün bölümlerini kolaj yapıp yüklemeye karar verdim. Hem uzun video olur hem güzel olur. O zaman...
Belki bir şans. Evet arkadaşlar, benim adım Kerem. <laughs> Bugün Bak gene bak.
Aa! Düştüm. Lava düştüm.
Bugün Those Nights at Fredbear's New Destiny devam ediyoruz 3. geceden. Amino'yu hatırlarsanız ilk gece kudurtmuştu bizi. Minecraft aç, Minecraft aç, Minecraft.
Minecraft açın, Minecraft açın, Minecraft açın.
Sonra. Öyle. Ekran açtım, izlerseniz izlerseniz, izlemezseniz izlemezsiniz, çok da umurumda değil. Şimdi iki kişi var yanımda. Emin'le eşek Amino var. Öbürleri nerede diye soruyorsunuz, öbürleri yok. King maalesef yok. İlk yok ettik.
Ama yüzmeye gitti şu an. Yüzüyor denizde.
Burada plush trap var. Arkadaşlar şimdi bu arada C ile geliyoruz, evet. Neyse.
Ya niye squat yapıyorsun oğlum? Niye eğilip eğilip kalkıyorsun?
He. Oha, bacağım nasıl kullanıp da robotları kendime hızlı çekmek istemiyorum. <gasps> Ananı koyduk, tamam. Ben bunu nasıl geri koyacağım? Ha, buraya. Koy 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 koy. Elinde çok uzun süre tutarsan yalnız elini ısırıyor, ölüyorsun. Öyle bir şey de var.
Eşek.
Bir de ah baba baba.
İngilizce.
Flashlight açınca duruyor, gördün mü?
Orospu. Ay FNAF 4 mantığı.
Aynen öyle.
Öldüm ya.
Buraya
Bebek zombi öldürdü beni.
Bebek zombi. Onların Allah belasını versin.
Chicken jockey.
Flash Trap kaçmıştır bu arada, bak ona. Bence git direkt Tower'a. Tower'ın oraya gitmiştir net.
Bayağı geldi.
Chicken jockey.
Gitmiş.
Flash Trap git.
Bu hangisiydi?
Acil Tower'a git.
Geliyor olamaz.
Sen bana geliyor.
Tamam, doldurdum artık. Çok beklersen burada buraya gelirler yalnız. Plush Trap'i burada bekliyoruz ya da arayacağım. Geliyor. Geldi. Dur. Haha, yakaladım. Bak, koyacak yer var. Buraya koydum.
Good job.
Plush Trap. No.
Bu eşekler var ya. Kapıyı kapatınca direkt kilit açıyor mu?
Bak şimdi bak. Yuhladım! Yuhladım!
Oh my fuck.
Good job.
Ben de korktum. Ben de korktum. Arkada Minecraft oynuyordum biraz.
Kanka kulaklığı. Sesini duymayayım. Tamam.
Selamun aleyküm.
Lan sizden köpek havladı bir an altıma.
Dışarıda bir köpek var eşek gibi.
Tamam. Bu gecelik yeter sanırım artık bu. Duydum. Gördüm. Oh. Oh my god.
İkisi de orada. Arkanda mı?
Görmedi.
Peki niye koşuyor?
Aha bak. Oh, cuklamam lazım. Cuk! Aldım ya. Geri döndü. Arkadaşlar Amino gitti. Burada. Yaptım.
Good job.
Kapat. Kapat. Tam burada. Buraya gelecek arkadaşlar. Bakın. Ciddi olamazsın. Ciddi olamazsın. Allahu Ekber. Sen orada değil miydin? Ha, kapıları duyuyormuş bu. Bileyim ben. Bilsem açmazdım. Saat 5'ti. Allah'ım ne olur görmesin.
Cesedi var.
Oo, Allah'ım.
Kemikleri.
Bir şey gördüm.
Peki.
Böyle bir geldi. Bir şey gördüm sandım.
Çok gelirim canım.
Görmedi, görmedi, görmedi. Gördü. Sıçtım.
Surprise, motherfucker.
Şap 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 sesi geliyor.
Aha. Bitti. Bitti, bitti, bitti. Jeneratör kapattı. Jeneratörü kapattı. Yok, yapamayacağız.
Ne?
Aga be. Hadi yapabilirim. Belki bir şans. 2 saniyeyle yapamadım. Oh.
King dur. Aman
Aa, baksana. Şu eşeğe bak.
Fredbear orada. Tamam, görmedi. Aa, gördü. Sıçtı. Cuklamam lazım.
En kolay nerede juklarsın?
Cuklamama gerek yok aslında.
Yaparsın, hadi yaparsın. Yaparsın.
Çıktı.
Niye buraya? Ya!
Arkadaşlar. Gece 4'te kaldım en son hatırlarsanız.
Let's roll.
Kenan bu oyun çok kötü, gel TDX oynayak.
Oh my god, bro.
Kanka biz Sınay'la denediğimizde Fredbear çok uzun süre gelmiyor.
Evet işte akşam sonlara doğru muhtemelen.
Roses are red, weapons against me won't prosper. With this sacred treasure I summon, Big Raga, the Op Stopper.
Target locked.
Tamam abi. Ah! Altıma küçük çocuk kalktı, Allah belanı vermesin. Nasıl korktum ya.
<laughs>
Lan neye gülüyorsun? İkisi de kalkmış abi, çok güzel.
Senin attığın gibi gülüyor.
Ben ne yaptım Allah bilir ya.
<laughs> Bir tane kanka sandalyede oturan vardı ya.
Where the fuck you think you're going, bro? Hah, basılı tutuyormuşuz.
Target locked.
Umarım kimse yoktur burada.
Hello, darkness, my old friend.
Naa.
Nuh-uh.
Ay ananı avradı.
<laughs>
Kimdi o?
Nasıl sıçtı ya?
Plush Trap kalkmıştır zaten de. <laughs> O nasıl bir jitter?
Öyle bir klavye ki.
Öyle bir jitter Klik attı ki. Burada. Oo, elimi ısırdı.
It's peanut butter jelly time.
Orada, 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 orada. Tamam. Fredbear, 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 bir bakalım hemen. Duruyor tamam. Şşş. Aa gördü ya. Flanklemem lazım. Flank! Burada da, aa burada, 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 burada. Ya! Niye alamadım? Aldım. Aa elimi yedi ya. Ya şansa bak, %20 elini yeme şansı gibi bir şey var ve elimi yedi abi.
Amino Tuna vs ben dedi.
<laughs> Tam inatına vs ben dedi.
Git bana at Emino dedi.
<laughs> Emin.
İmre Emini götü. İre Furkan dedi. İmre Tunnel ben yazamıyorum dedi.
Ya.
Oo! Allahu Ekber ya. Allahu Ekber emi ya.
18 Park'ta
Dibimde değillerdir umarım. Oh! Dibimdeymiş. Öleceğim muhtemelen ya. Ofiste çıkacak bak şimdi.
Hello, darkness, my old friend.
Never mind.
Nem döviz kuru döverim seni falan filan diyor dingil dedi.
Tamam şimdi rahatız. Fredbear! Fredbear! Saat 5'te geliyor mu? Arkadaşlar benim oynadığım oyunu King çevirmiş adını. <laughs> Nevzat eşcinsel diye çıkmış. Neydi? Those Nights at Fredbear's New Destiny ya. Çevirmeye koymuş.
Kanka ne diye çevir.
<laughs> Nevzat eşcinsel. Ya ciddi olamazsın ya. Ya sen aptal mısın robot? Niye bakma ihtiyacı duyuyorsun? Arkada Minecraft müziği çalıyor. Şu andan kafam rahat. O yüzden yapabileceğimi düşünüyorum.
Niye Minecraft müziği çalıyor?
Kanka ya rastgele shorts açtıydım. Tamam. Power bazında sıkıntımız yok. Hemen benim o küçük çocuğu bulmam lazım. Oh god. Şimdi şey gelecek. Hadi. Çıktı. Çıkmış. Geliyor Fredbear. Abi yapma be. Flash trap.
Oğlum Amino'nun ismi niye Nevzat?
Ya. Hayır. Eşcinsel Nevzat.
朋友是一个坚韧不拔的。
Fredbear gelecek. Hazır mısınız? Yok. Plush Trap yakın zaten. Çıktı bak. Burada şu anda. Bak abi, power çok gitti. Bak bak. Hayır. Yapabilirim. Ay.
Got him!
Evet arkadaşlar, bitmek üzere. Bu hemen jeneratörü yemeden. Tamam. Koş. İşte bu, bir de emot atalım. <laughs> Çık hadi çık, yap. Taktikle yaptım biraz ama arkadaşlar ne yapayım, geçemiyorum. Çok zor anasını satayım. Oh tamam. Şimdi bu gece hakkında bildiğim bazı şeyler var yani, merak etmeyin.
Nice.
Fred 1 saat 2'de gelecek. Falan filan falan filan. Ben ilk önce animatronikleri yanıma çağıracağım.
Tactical nuke incoming!
Good job.
Koşmaya karşı çok duyarlılar. Plush Trap burada. Uyandı. Uyandı, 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 uyandı. Gitti, tamam. Buraya koyalım şimdi. Oradayken şimdi full doldurayım ben. Ben bunu birazcık daha devam ettireyim. Daha 20-20 modu da yapmaya çalışacağım aynı şekilde. Evet arkadaşlar, bu eşek elimi iki kere yedi nedense. Onun dışında saat 5 oldu. Allah'ım. Allah. Tamam artık yaptık ya. Sağ ol. Koş. 5 yaptık. Bir baktım arkama öylesine. Successfully kaçtık arkadaşlar. Vay. Niye tutukladılar lan bizi? Hiçbir şey sorgulamadı. Bu ne şimdi dayı? Bitmiş. <laughs> Credits herhalde, geç ya onu. Spring Freddy. Yani bunları zaten gece 1'de görüyoruz hani şey olarak Freddy mesela. Damn, look at that ya. Flashlight. Behind the scenes'e bakalım bir de.
Baksana eşyaları koymuşlar, odaları düzenlemişler. Map'e bak mesela. Maşallah. 6 AM. Bu ne lan? Ey yo. Aa bak, robotların pozlarını falan koymamışlar o zaman. Abi. O zaman arkadaşlar 20-20 modu yapalım şimdi.
Let's roll.
Evet, bizim aynı taktiği yapacağım gene. Evet, şimdi çıkmışlardır bile. God damn. Tamam. Gel. Çok
Good job.
Elimi umarım yemez direkt. O da var. Elini yeme şansı da artıyor muhtemelen. Daha hızlı çıkıyor. Her seferinde de jeneratörü yenilemek lazım. Hayvan gibi hızlı bitiyor çünkü jeneratör. Aynen. Bak.
Oh my God, bro.
Tamam. Bir şey yok şu anda, rahatız. Fredbear geldi an direkt uçacağım zaten. Evet, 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 evet. Elimi yedi maalesef ve jeneratörü yedi. Benim taraftan gelmesinler lütfen. Tamam. İkisi de o taraftan gitti. Çok güzel. Böyle yürürseniz sizi duymuyorlar da Fredbear yürürken bile duyuyor. Öbürleri koşarken duyuyor, yürürken duymuyor. Oo, ne oluyor lan? Ah, geldi.
Bye, have a great time.
Tamam, buradan sonrası kolay. Ama işte elini yedi mi sıkıntı ya.
12 seconds later.
Evet, gene atladı. Çok. Abi ne oluyor şu anda, sorabilir miyim?
I don't want to do this no.
Geldi. Abi ciddi olamazsın, biri geldi. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Allah'ım ya. Geldi. Hayır. Buraya kadar geldi hem de. Saat 4 oldu neredeyse. Elimi yiyorsan ye aynen. Şş, dua edin bir daha elimi yemesin.
Bye, have a great time.
Hayır. Elimi yeme, hayır. Öldüm, ciddi olamazsın. Evet arkadaşlar. Elimi yeme, tamam. Saat 4 oldu. Öyle işte. Hadi saat 5. Bir kere daha yemesin lütfen ya. Oh god, oh god, oh god, oh god. Hayır. Ha, tamam. Duydu, duydu, duydu. Fredbear duydu, duydu. Allahu Ekber.
Get over here!
Yapacağım, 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 yapacağım. Yaptık beyler. Yaptık. Vallahi yaptık. <laughs> 20-20'yi geçtim. İşte bu. Yaptık be. Kaçtık arkadaşlar. Bu oyunu da bitirdik. Vay be. Hem de full bitirdik hem de. Ben hiç 20 modunu geçmeyi düşünmüyordum. Çünkü ilk geceler mekaniği çözmek çok uzun sürmüştü. Bu arada bitti diyor. Ama bu gördüğünüz taktik bayağı işe yarıyor. Birinci olsun, ikinci olsun, üçüncü olsun yani. Yaptık. That was tough. Custom Night. Bakın bunu almışım. Umarım beğenmişsiniz arkadaşlar. Bir sonraki oyunlarda, serilerde, videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.